Yılın en iyi çıkış yapan oyuncusu Tuananaz Tiryaki'yi sahneye davet ediyoruz. Merhaba, evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hatırlıyorum seni, güzel bir konuşmamız olmuştu.
Evet, ben de sizi.
Nasıl gidiyor o zamandan beri hayat?
Evet. Çok güzel gidiyor. Sizi gördüm, daha güzel oldu.
Ben de seni gördüm, çok mutlu oldum. Pırıl pırıl başarılı bir gençsin.
Teşekkür ederim.
Ne mutlu bizlere.
Teşekkür ederim.
Başka neler söylemek istersin?
Bu anlamlı gecede sizlerle olmak gerçekten onur verici. Bu ödülü de beni sevenler ve izleyenler için alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.